Yıllar geçti canım, canım, ömür geçti canım, canım, her şey geçti canım, canım, seni unutmadım yar. Yıllar bitti canım, canım, ömür bitti canım, canım, her şey bitti canım, canım, seni unutmadım yar. Seni unutmadım canım, yıllar bitti canım, canım, seni unutmadım canım, ömür bitti canım yar. Seni unutmadım canım, yıllar geçti canım, canım, seni unutmadım canım, ömür geçti canım yar. Seni unutmadım canım, yıllar bitti canım, canım, seni unutmadım canım, ömür bitti canım yar. Seni unutmadım canım, yıllar geçti canım, canım, seni unutmadım canım, ömür geçti canım yar.